Bu yokluk yoluna bugün bize yoldaş olan kimdir? İlimize gönülelim sorun kardeş olan kimdir? Ne kaldık iş bu iklimde ağır yüklerin altında? Bu yükleri, bu yapları döküp haldaş olan kimdir? Efendim okuntuya bugün Aziz Yunus Emre'mizin mısralarıyla başladık. Aslında bugün Türkçenin yüksekliğiyle ilgili Macit abiyi dinleyeceğiz, Macit hocamızı dinleyeceğiz. Fakat Yunus'umuzun mısralarında gönülelüm diye bir kavram dikkatimizi çekiyor.
Evet, değil mi?
Kısa bir buradan girelim, sonra yük altına da gireriz inşallah.
Harika. Evet, evet.
Buyurun.
Esasen günümüz Türkçesine aktarırsak onu gönülden yönelmek, yani gönlün yönelişi manasında kullanmış. Türkçe yani bütün kavramlaşma süreçlerini hep bir eylemle ifade eder ya. Burada da böyle bir yöneliş eylemi gönüle bağlıyor. Gönlün adeta bir aslında bir rüzgar gibi, bir nehrin akışı gibi bir hedefe yönelmesini ifade ediyor. Yani nefis bir kavram. Birkaç yerde daha geçiyor. Aynı kavramı kullanmışsınız. Burada da harika. Tam yerinde kullanmış.
Evet, şimdi bir yokluk yolundan bahsediyor Yunus'umuz.
Evet. Evet.
Bu yokluk yolunda kim bizimle yoldaş olacak? Kim kardeşimiz olacak efendim?
Evet.
Bu iklimde kaldık diyor. Ne kaldık? Ne kadar fazla kaldık? Şeyi çağrıştırıyor bana. Fezailil Etrak diye bir kitabı var biliyorsunuz. Casım'ın, Cahız'ın affedersiniz.
El Cahız. Evet.
Orada diyor bir yerde fazla kalmak Türkler için zuldür diyor.
Evet.
Onu diyor kusur sayarlar, eksiklik sayarlar. Tam Yunus'umuzla örtüşen bir tarafı var. Çünkü bu iklimde kalmış olmak aynı zamanda bir yükün altında da kalmak olarak ifade edilmiş. Bu yükleri, bu yapları döküp haldaş olan kimdir?
Evet. Evet.
Demiş. Bu yükten kurtulmak efendim.
Evet.
Evvela tabii yükün ne olduğunu konuşmak lazım Türkçe'de.
Evet. Evet.
Yük kavramı hakkında neler söylersiniz?
Evet. Türkçenin yüksekliği dedik ama işte yüksek kökü, kelimesinin kökeninde de yük var. Buradaki yükle yüksek kelimesindeki yük biraz tabii farklı. İsterseniz yük sözünün Türkçedeki En bilinen en eski kaynak Orhun yazıtları, elimizdeki metin. Orhun yazıtlarında geçen birkaç ibare var. Onlara örnek verebiliriz. Bugün kullandığımız bir deyim var. Dizliye, başlıya baş eğdirmek, dizliye diz çöktürmek diye. Orhun yazıtlarında başlığı yükündürmüş, dizliyi söktürmüş der. Başlıya baş eğdirmiş, dizliye diz çöktürmüş. Yük kelimesi burada bir ağırlık nitelemesi olarak esasen kullanılıyor.
Ya kurtululması gereken bir tarafı var anlaşıldığı kadarıyla.
Tabii oraya da geliyor aynı zamanda. Yük kelimesi daha sonra buradaki ağırlık nitelemesine uygun olarak Türkçe'de bu sözün üzerine eklenen, bu kök anlamın üzerine eklenen eklerle farklı anlam genişlemelerine uğramış. Biliyorsunuz biz Müslümanlıkla beraber töreyi de bırakmadık. Bunun en büyük yansımaları dilde görülür. Yani dini literatürde de aslında ilk zamanlar tamamen biliyorsunuz Türkçeleştirme eğilimi vardı. Burada yükündürmek sözü Orhun yazıtlarında Müslümanlık sonrası secde kelimesinin karşılığı olarak karşımıza çıkar. Yükünmektir secde kelimesinin karşılığı. Neden yükünmek, neden yükündürmek? Esasen burada yani baş eğdirdiğini söylüyor ya. Baş tabii bir metafor burada. Baş eğmek bir şeyin göstergesi nedir? Sizin için değerli olan bir unsurun, aynı zamanda ağır olan bir unsurun sizden büyük bir güç karşısında eğilmesi manasına gelir. Yani aslında birçok o geçici değerlerden vazgeçerek o güç karşısında eğiliyorsunuz. Nihayet Müslümanlar secdede eğilirler. Buna yükünmek diyor. Nihayet namaz kelimesinin karşılığı da bizim metinlerimizde yükünç diye geçer. İlk metinlerimizde, klasik metinlerde ilginç bir şekilde yine anlam genişlemesine uğrayarak secde manasına gelen yükünmek kelimesi, namaz manasına gelen yükünç kelimesinden sonra bunlar insanlardaki kibrin, benliğin, enaniyetin terk edilmesiyle Ortaya çıkacak eylemler. Ama bunlardan kaçınıp yüksek dağları ben yarattım sevdasına düşenlerin eylemine de, yani bu sorumluluğun bilincinde olmayanlara da yüksünmek fiiliyle karşılıyor. Yani o baş eğmeden, kutlu baş eğmeden imtina etmek, kendisini bir şey zannetmek. İşte yüksek kelimesi burada karşımıza çıkıyor aslında menfi bir manayla. Yüksek kelimesi de buradan çıkar biliyorsunuz. O yüksek kelimesine gelmeden önce bizde bir ağırlık nitelemesi olarak iki kelime var biliyorsunuz. Biri bu yük ağırlık nitelemesi. Bir de bizzat ağırlık kelimesinin kendisi var. Ağırlık kelimesi Orhun yazıtlarında, Kutadgu Bilig'de, Divan Lugat Türk'te ilk anlamı kökü ağıdır. Ağı ipekli kumaş manasına geliyor biliyorsunuz. Daha sonra bu anlam geliştirmesine uğruyor. Hazine, servet, değerli meta manasında da kullanılıyor. Bir değer ifade ediyor. <clears throat> Bizde misafir ağırlamak deyimi oradan geliyor. Misafir nedir bizde? Tanrı misafirdir. Değerinin nereden geldiği de kendi deyimin içerisinde saklı. Tanrı misafiri deyiminde bu ağırlık kelimesiyle karşılaşıyoruz. Yük kelimesinin taşıdığı anlam, esasen anlam bakımından baktığımızda Türkçe'de iki önemli kök söz var. Yük kelimesinden yola, biri yük kelimesinden yola çıkarak türetilmiş yükseklik kavramı var. Yüksek kavramı. Yani yüce, yüce, ulu dediğimiz anlamın iki temel kökü var. Birisi yük kökü, diğerisi de kök kelimesinin yaslandığı kö sesi. Yük kelimesi, yüksek kelimesine Türkçenin ontolojisi gereği birlikçi ontolojinin yarattığı anlam dünyasında yükseklik nesnel bir ifade olduğu için yükseklik kelimesi bizde her zaman bir muhalefet şerhiylemiş gibi her zaman görünür ve bir olumsuzluğu da beraberinde taşır. Pir Sultanım katı yüksek uçarsın, selamsız sabahsız geçersin dediği yerde o şeyi görüyoruz, taşıdığı yükü.
Evet.
Fakat diğer yücelik, ululuk ifade eden kökümüzde de mesela köy sesinden ben bunu her zaman dile getiriyorum. Bu çok önemli. Türk estetik anlayışının temellerinin yattığı bir kavram bu kavram. Kök sesi de buradan gelir mesela. Güzellik de, bakın Türkçe güzel kelimesi kök kelimesiyle aynı yerden türer. Biliyorsunuz bizim Düşünce dünyamızda kök kelimesinin asıl, orijin, menşei yanında bir de asalet manasını taşır. Yani güzel olanla asil olan aynı kök anlamdan türetilmiştir Türkçe kavram dünyasında. Burada asalet tabii Türkçe törede asaletin temel iki kriteri var. Temel kriterleri çok genişletilebilir. Orada başlı başına bir konu olabilir de esasen birinci kriteri Türk sosyal yaşamında, aile düzeninde, toplumsal yaşamın bir bütününden baktığımız zaman asaletin temel kriteri helal lokmadır. Tabii ki helal lokmadır. İkinci kriteri de görgüdür biliyorsunuz. İşte asaletin bağlandığı yerle güzelliğin bağlandığı yer aynı olunca buradan bize aslında sosyal yaşamda insan ilişkileri konusunda esasen bambaşka ahlaki, estetik ufuklar açılıyor. Değil mi?
Tabii kriterler çok temeli sağlam olunca kriterlerin neticesi de ister istemez yüksek oluyor.
He, evet. Nihayet aynı yerden, yani yücelik, ululuk manasında güzellik, görklü ve kök kelimeleri geçer. Nihayet Ali güzeldir. Hazreti Ali için güzel lafzı çok kullanılır bizde biliyorsunuz. Hazreti Muhammed için, Peygamber Efendimiz için görkülü Muhammed denir metinlerimizde. Tanrı da zaten köktür.
Çok
Aslımızın, asaletimizin, orijin, menşeimizin kaynağı, oluşun, bütün bir varoluşun kaynağı olarak köktür.
oluşun kaynağı.
Dolayısıyla bizim sosyal yaşamımızdaki birçok ahlaki kriter bu anlam dünyası üzerine inşa edilir. Bu anlam dünyası beraberinde tabii estetik üslubu, tavrı da beraberinde taşır. Orası da Türk duyuşuyla ilgili bir konu.
Eyvallah.
Evet.
Yani şimdi ben yine Yunus Emre'mize ve Aşık Paşa'mıza bir miktar dönmek istiyorum.
Evet.
Çünkü bu sizin çizdiğiniz çerçevede yani özetin özeti yapacak olursak hepimizin yükleri var.
Evet. Evet.
Bu yüklerimizden kurtulup yükselmemiz bekleniyor efendim.
Tabii ki. Evet. Evet. Aynen.
Bunu ifade eden Yunus Emre'miz can odur kim hakka ire, ayak odur yola gire, er odur alçakta dura, yüksekten bakan göz değil demiş.
Evet.
Ve Aşık Paşa'mız da Galipname'de Bu süreci, yani yüklerden kurtulup yükselme sürecini şöyle ifade ediyor.
Harika.
Düştü boynundan bu dünya yükleri, hiç görünmez dünyalık eksikleri. Aklı taze, gönlü bayu, canı tok. Dünyada hergiz anun eksiği yok. Tanrı katında bitedir işleri, Tanrı hanından geledir aşları.
Evet, evet, harika.
Çok dikkat çekici, yani özellikle şu, bunun tabii öncesini almadık.
Bir daha oraya alalım.
Kanaatle ilişkilendiriyor bu süreci Hazret.
Evet, evet, evet.
Aklı taze, yani aklı sürekli güncele odaklı, sürekli yeniye odaklanmış, yenileme, güncelleme devam ediyor, düşünme devam ediyor.
Oluş, oluş, hep oluş halinde ya.
Oluşla beraber, evet, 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 çok güzel. Yani oluşa ayak uydurmuş.
Evet, evet.
Aklı oluşa ayak uydurmuş. Gönlü bay, oluşa ayak uydurduğu için aklı taze ve dolayısıyla gönlü de bay.
Hı, evet,
Gönlü gayet zengin, geniş, açık, dar değil efendim ve canı da tok.
harika. Ya oluşturmak kelimesi ne kadar harika bir kelime.
<laughs> Evet, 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 evet.
Dikkatini çekti mi? Yani esasen bütün bir yaratılışa Tanrı'yla, Cenab-ı Hak'la katılmak, oluşturmak dediğiniz zaman yani ol, ol kelimesi, ol emrine bizzat katılıvermek, razı olmak, kanaat etmek oluştan,
Evet, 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 evet. Çok güzel. Katılıvermek, razı olmak. Evet. Bu tabii yanlış anlaşılmasın. Yani razı olmak, kanaat etmek derken yani gördüğümüz olumsuzluklar karşısında da boynumuzu bükmek anlamı çıkmaz buradan tabii.
o başka bir konu, o bambaşka bir konu.
O bambaşka bir konu. Hani ama kişinin oluştan dolayısıyla kendisinden, kendisine verilenden razı olması, ona kanaat etmesi, kanaat göstermesi çok değerli.
Evet, evet. Hı hı. Evet. Çok değerli. Bu esasen bakın şimdi Türkçe, sırf Türkçe sözlük alsak elimize, sadece Türkçe sözlük alsak, o zengin, devasa derya literatürümüzü bir kenara koyalım. Sadece Türkçe bir sözlük alsak, hakikaten Türkçe kelimelerin kaynaklandığı anlam dünyasına dikkat ettiğimizde orada bir medeniyet, bir kelimenin bir kökünden bir medeniyeti tekrar inşa etmek neredeyse mümkündür. O kadar önemli. Mesela biraz önce bahsettiğiniz Yunus'un dizelerinde ben de yükümlülük kelimesi mesela uyandı.
Evet.
Yükümlülük kelimesi yük kelimesi üzerine kurulmuştur.
Değil mi? Yükümlülüğün manası nedir efendim? Yükümlülüğün manası tabii bir sorumluluktan bahsediyor burada aynı zamanda. Ama bir de mükellefiyet söz konusu burada.
Yerine getirilmesi gereken
Sorumluluk tabii mükellefiyet yerine getirmez. Ama nasıl bir yükümlülük? Yani orada bir ağırlık nitelemesi var ya, o yükümlülük yerine getirildiği zaman insan yükselebiliyor. Demek ki yükümlülüğün ağırlığı boyunca bir sorumluluğunuz var. Bu sorumluluk yerine geldiğinde tekrar Türkçe yükselmekten bahsediyor.
tabii ki.
Yani yükün ağırlığını bilmek, yükümlülüğün farkında olmak yükselmeyi sağlıyor esasen. Fakat yine Türkçe diyor ki o yükseldiğin yerde o kadar her şeyi kendi benliğinden zannetme. Bu bir yükümlülük, bir mükellefiyet ve sorumluluklarından kaçıp yüksünme. Yani yükünmek, yükümlülük, yüksünmek. Bakın arka arkasına nasıl oturuyor. Böyle şeyi inşa eder gibi, böyle bir puzzle'ın parçalarını inşa bir araya getirir gibi büyük resmime doğru ilerliyoruz sözlükte yürüdükçe. Kaldı ki bunu Yunus gibi, Aşık Paşa gibi devasa Türkçenin ustaları bambaşka, çok zengin bir anlam dünyası içerisinde kullanıyorlar. O zaman bunun adına medeniyet diyoruz zaten.
Medeniyet diyoruz.
Evet.
Yani mesela Karacaoğlan da demiş ki, kamil olup kendi kendin bilince cevahirden yükün tutmuş gibi olur.
Evet. Harika. Evet.
Yani bu yükünden kurtulup yükselmek aslında elbette ki kemalde ilerlemektir.
Çok güzel. Evet. Evet.
Eğer kemalde ilerlerse, kamil olursa zaten ona yük gibi görünen şeyler aslında cevahir, cevherdir.
Harika. Evet, evet. Şimdi
Yani cevherinin ağırlığından kim şikayet edebilir?
çok güzel. Bakın burada yükün ağırlığı iki türlü.
Evet.
Birincisi bildiğimiz sorumluluk, mükellefiyetin getirdiği ağırlık. İkincisi de yine ağırlık sözüne yola çıkarak ağır. Yük. Bakın yük aynı zamanda bir zenginleşme, bir insanın kendisini aşma aracı olarak da karşımıza çıkar.
Tabii kemalin sonu yok.
Tabii ağırlık kelimesi aslında biliyorsunuz bizde değer ve saygınlık ifadesidir. Hani biraz önce bahsettiğimiz misafir ağırlamaktan kasıt nedir? Misafir ağırlamak yani teraziyi koyup altına onu tartmak değil. Misafir ağırlamak bir değer, bir saygınlık ifadesi. Değer vermek. O saygınlığı getirdiği, o değerin getirdiği yükümlülükle beraber misafiri gerektiği gibi nihayette onu da biraz önce ifade ettik. Tanrı misafiridir, bizde misafir. O yüzden değerini de oradan alır.
Evet.
Bir de yine Aşık Paşa'mızdan bir uyarı mahiyetinde. Tabii yükünden kurtulamayıp o yükün altında ezilirsek nasıl olur?
Hı hı.
Galipnamesinde insan hususiyetlerini anlatırken bir yerde şöyle buyurmuşlar.
Evet.
Bazı hayvan gibidir dartar yükün, götürür ol çekim artar yükün.
Evet.
Taşıdığı bütün yükler aslında nesnel yüklerdir.
Tabii.
Varlığa dahil yüklerdir. Yani insanın, affedersiniz, hayvani tarafına yönelik yüklerdir.
Evet.
İnsani tarafından ziyade karnının doymasıdır, üşümemesidir. Yani bedeninin ihtiyaçlarını karşılayacak yüklerdir. Bu yüklere itibar ettikçe, bu yükleri taşıdıkça aslında yükü daha da artmaktadır.
Evet. Manadan uzaklaşmak.
Manadan uzaklaşmaktadır.
Evet.
Yükü de ister istemez daha da artmaktadır diyor.
Tabii zillete düçar olmaktadır. Aynı zamanda yükü mesela Türkçe bakın yine Türkçe'ye dikkat çekmek istiyorum. Yükün gerektirdiği yükümlülük eğer yükümlülüğün gerektirdiği ne diyelim bunlara ödevler veya görevler yerine getirildiğinde aslında o yük bir değere dönüşüyor. Nihayet güncel Türkçe'de mesela bilgisayarlara yeni bir sürüm yüklemek aslında ne demek? Tekrardan programı değerlendirmek değil mi?
Özelliğini art.
Değerlendirmek adı üstünde değer. Yeni bir değer, yeni bir özellik ve güncel ihtiyaçlara cevap vermek. Bakın yüklemek sözü burada olumlu bir mana. Ama gereğince kullandığınız zaman siz şimdi bilgisayara programı yüklediniz. Fakat sizin için yani onunla temas etmiyorsunuz. Temas etmediğiniz zaman bir değer ifade etmiyor zaten.
Yine
Böyle bakmak lazım burada.
yine
Şimdi yük kelimesinin daha çok ağırlık, değer, müsbet, menfi taraflarına baktık. Bir de yüksek diye bir kavramımız var.
yüksek, yüksek.
Bir beyitimizi alalım.
Çok efendim meşhur hanımefendilerin evliliğe ilk adım attıklarında söyledikleri meşhur türküleri var biliyorsunuz.
Evet. Evet. Evet.
Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Hadi bakalım.
Aşrı aşrı memlekete kız vermesinler.
Kız vermesin.
Şimdi bu türkü hakikaten biraz da benim kişisel geçmişimle ilgili hüzünlü gelir bana.
Hüzün.
Evet, hüzünlü gelir. Kına gecelerinde okunuyor galiba bu.
Yani ben derdim ki eskiden çocukluğumda davul zurna sesi duyduğumda bir gelin gidiyor vesaire. Üzülürdüm. Ya hüznümün nedenini pek bilmiyorum da. Yani niye? Yani kız kardeşim değil, yakından tanıdığım birisi değil. Yani bir gurbete gidiyor.
Bana ne oluyor?
Bana ne oluyor diyor. Tabii yıllar sonra Türkçe ile tanıştıktan sonra bu hüznün nedenleri bu türküyle ilişkili olarak çıktı. Çünkü türküde aynen şöyle diyor. Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar, aşrı aşrı memlekete, yani uzak diyarlara kız vermesinler, annesinin bir tanesini hor görmesinler. Aslında ilk beytin şerhini üçüncü beyt mısrada yapıyor. Annesinin bir tanesini hor görmesinler. Yani gittiği yerde bir yüksek bir kibirle karşılaşmasın. Yüksek kelimesi burada tam birebir Arapçadan alıp çok güzel bir terkiple Türkçeleştirdiğimiz kibir kelimesinin karşılığı olarak karşımıza çıkıyor. Çok olumsuz bir manada. O kibirle hor görülen çocuğun herhalde hüznü çocukluğumda belki onu hissettim, bilemiyorum, olabilir. İşte yine ister istemez burada Sait Başer'e bir sözüne dikkat çekmek istiyorum. Biraz önce ne dedik? İşte Orhun yazıtlarında yükündürmekten söz ettik. Daha sonra Müslüman olduktan sonra secdenin adına yükünmek dedik, namaza yükünç dedik. Sonra sorumluluktan kaçmaya yüksünmek dedik. Bakın ontoloji aslında devam ediyor. Müslümanlıkla beraber daha da rafine, daha da yüksek kavramlarla bezenerek devam ediyor. Burada da kibirin karşılığı yüksek ya, hakikaten ya insan bir uyarı levhası gibi bir ontolojik bir mana da var burada yüksekte. Biraz önce Pir Sultan'ın deyişinde de bu vardı. Değil mi? Katı yüksek uçarsın derken yani o kadar kendini bizden ayrı görüyorsun ki artık biz senin görüş mesafende değiliz. Bir karınca gibiyiz belki de.
Fark edilmeyecek kadar.
Sitem ediyor. Efendim?
Fark edilmeyecek kadar görüş açısından.
Evet. Artık temasın kesildi. Bir değer ifade etmiyoruz diyor. Orada şey yapıyor. Sitem ediyor Aşık Paşa. Sait Başer nihayet Toplumsal Aklı Anlamak adlı kitapta geçiyordu sanırım. Çok önemli bir ifadedir. Diller toplumların kutsal kitaplarıdır der.
Evet.
Nihayet bütün kutsal kitaplar da dahil olmak üzere değil mi? Bütün kitaplar bir anlamı, bir manayı taşımak isteyen kitaplar bir dille yazılmıştır. Her dil o medeniyetin kutsal kitabıdır. Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar diyorum.
Şimdi bunun üzerine Karacaoğlan'ımızın efendim temennisiyle programımızı bağlayalım.
Evet. Eyvallah. Eyvallah.
Karacaoğlan demiş ki, Karacaoğlan der ki yakıp yandırma, yükseltip de enginlere indirme, tatlı cana Azrail'i gönderme, canım sevdiğimi aldır yaradan.
Muhteşem.
Buyurmuşlar.
Muhteşem.
Efendim izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Kamera arkasındaki çok değerli arkadaşlarımıza emekleri için sevgilerimizi, şükranlarımızı ifade ediyoruz. Hoşça kalın.